Evet, selam dostlar. Ortalık fena kızışacak gibi görünüyor. Tesla yeni Juniper Model Y'nin aslında yeni kasası. Standard Range modeli satışa çıktığı anda bir anda ortalık toz haline gelmiş. Anında satışlar bitmiş falan yani. Ve bir bin dokuz yüz bandından da bu aracı satışa çıkmış. Ya bin dokuz yüz bandında kalmasının nedeni de malum üst Ö T V diliminin bizde bir milyon dokuz yüz otuz bin lira olması. Onun altında kalabilmesi için de ne yapıyor? Feragat ediyor ki satabilsin bu aracı. Ama Tesla piyasanın içinden geçecek görünüyor. Benim TOGG siparişim ne oldu? Aslında onu da söyleyeceğim. TOGG için işler zor. Hatta TOGG değil yani. Burada Renault olsun, B Y D olsun, Mini'ler, B M W'ler, Mercedes'ler, Kia, Hyundai falan bütün elektrikli arabaların işi zor. Çünkü bu işte Tesla, hani derler ya bu işin Mercedes'i, bu işin Mercedes'i Tesla kardeşim yani. Bugün B Y D'nin ana vatanı olan Çin'de bile en çok satan araba, elektrikli araba Tesla olmuş iken bunu kimse tartışamaz. Ya bu işte Tesla yazılımı on numara önde gidiyor yani. O yüzden durumlar biraz farklı. Bu arada benim TOGG T on X siparişim sürprizlerle dolu. İşte malum on Mart'ta sipariş vermiştim. Kredimiz hazırdı bankadan. Proforma bekliyorduk. Proforma fatura Mart'ta çıkmadı. Nisan'da geldi. iki Nisan, dört Nisan falan gibi. O zaman da kredinin oranı değişmişti. iki otuz dokuzdan üç buçuğa çıkmıştı. İş Bankası ile yürüyordum ben. Sonrasında işte TOGG beni aradı. Ne yaptınız falan, hani Okan Bey şu bu. Dedim valla siz beni mağdur ettiniz. Hani ben kredimi hazırlamıştım. Rakam onaylatmıştık. Proforma bekliyorduk. Ama dedim siz bana taahhüt ettiniz. Tarihte arabayı vermediğiniz için, yani Mart ayında teslim idi sipariş verdiğimde gördüğüm ekrandaki yazı. Keşke söz verdiniz, taahhüt ettiniz, tarihte arabayı verseydiniz de ben de kredimi kullanıp elli dört bin lira taksitle kırk sekiz ay arabamıza binseydik ama siz yapamadınız. Şu anda ne yapacağımı ben de bilmiyorum. İptal de edebiliriz. Bir de şöyle bir durum var. İşte malum on Mart sonrasında opsiyonlara da zam geldiği için meridyen veya cam tavan sadece bir opsiyon seçiyor vatandaşımız. E, ben iki opsiyonu da seçmiştim. Ama o iki opsiyonu şimdi bir tanesini de seçince araba iki buçuk milyonlara fırlıyor. on Mart siparişindekiler bu durumdan feragat ediyor. Yani on Mart siparişinde olanlar siz eski fiyattan alabiliyorsunuz dediği için lan öyle de bir gaz var hani içimde. Ya tamam sonuç olarak falan ama tabii ki dokuz, sekiz, yedi, altı veya Şubat ayında alanlar bu işler hep avantajlı çıkmış gibi görünüyor. Böyle bir avantaj mı dezavantaj mı bilmiyorum. Lan alsak almasak falan filan ama tabii ki bu kredi faiz oranı canımı sıktı bir yerlerde. Neyse dediler ki Akbank'ta var, garanti de var falan. Tamam, Akbank'la konuştum. Akbank diyor ki garantimiz yok. Böyle bir kredimiz yok. Neyse sonuç olarak Garanti Bankası'yla ilerledik. Kredim onaylandı. altmış bin dokuz yüz liralık bir taksit oranı. bir buçuk milyon kırk sekiz ay. Kredimiz onaylandı. İşte faturayı verdik falan filan. Ulan bu sefer başladık, trafik sigortası yüklenecek. Kasko yüklenecek. Trafik sigortasını yükleyelim. E hadi yapalım. Trafik sigortası da fiyat alıyorum. sekiz dokuz bin, on bin, on iki bin, on beş bin, yirmi bin. Kaskodan fiyat alıyorum. Kaskodan bu sigorta yerim var. Oradan fiyat alıyorum. İlk gelen fiyat yirmi yedi sekiz yüz civarları falandı. Tabii kişiye göre değişir. Önceki TOGG'umu resmi anlamda satışını yapmadığım için o da benim üzerimde kalıyor. İndirimden faydalanamıyormuşum. Ve işte böyle bir fiyat verdiler. E banka dedi ki kardeşim ben Garanti Bankası Euroko sigortam var benim. Bu kredi koşullarını sağlamam için sigortayı, kaskoyu da bizden kestirmeniz gerekiyor. Sigorta yerimden konuşuyorum diye TOGG'la Doğan Sigorta'nın anlaşması var. Okan Bey eğer dedi başka firmadan yaptırırsanız hani ola ki Allah etmesin başınıza bir şey geldiğinde siz cebinizden ödersiniz, ondan sonra tahsis edersiniz falan filan gibi cümleler kurdu. Tabii ben bu durumu paylaşıyorum. TOGG Care'deki bize ulaşın kısmındaki mesajda yazıyorum ya böyle böyle bir durum var, bilgi verir misiniz falan diye. Hani Garanti Bankası'ndaki Euroko Sigorta temsilcisine söylüyorum. Ya böyle böyle bir durum varmış, hani ne diyorsun, ben dedim hani böyle sorun yaşamak istemem, hani kasko yaptırıyoruz güya. İ M M durumu var vesaire falan. Ya neyse tabii bu süreç de hemen aynı gün bir anda çözülmüyor. Yani bu süreç uzuyor. Soruyorum, cevabı bir gün sonra alıyorum. E, soruyorum, cevap bana bir iki gün sonra geliyor. Araya tatil giriyor bilmem ne falan. Böyle bir süreç, herkes çok rahat, relax veya herkes çok yoğun. Bir süre geçtikten sonra sigorta kasko kesildikten sonra gidiyor. Onlar E G M numarası alıyorlarmış. Neyse ben dedim ki banka yani artık fazla fiyat, en az dört beş bin lira daha fazla fiyata dedim kesin. E işte kesildi gitti falan, TOGG'un hesabına yattı. Kalan tutar da ben zaten yatırmıştım. üç yüz yetmiş bin T L hesabına duruyordu. altmışta zaten önce ön siparişte vermiştim. dört yüz otuz zaten bir buçuk milyon da kredi. Kredi masrafını on yedi bin sekiz yüz lira ödedim. Bu arada ekstra onu da cebimden ödedim. Benden şey bekliyorlar o üç yüz yetmiş bin lirayı. Ben zaten onu dijital cüzdanıma atmıştım. üç yüz yetmiş bin lira. Bekliyoruz ki çeksin. Ondan sonra bir mesaj geldi. Dedi ki Okan Bey böyle böyle hani kalan ödemeyi bekliyoruz. Hayırlı olsun falan filan. Bak, kalan ödeme orada duruyor. Ya dedim ki herhalde görmediler. Ben de bilmiyorum çünkü sorularıma cevabı bir iki gün sonra geliyor. Oradaki temsilci arkadaş da yok muhtemelen. Neyse ben tuttum üç yüz yetmiş bin bir iade al dedim. <laughs> Ondan sonra o iade de daha yeni geldi yani. Dün mesai bitiminde gelmiş. Sağ olsun. Şimdi TOGG Care'daki kişi arayınca bu durumdan bahsettim. Size bak ben dört gün önce yazmışım. Ya ben tutarı yatırmışım. Hani ne yapmam gerekiyor falan. Tabii cevap alamayınca süreç de uzadı. Ben dedim ki parayı tekrar çekeyim geri yatırayım. Herhalde görmediler. Bilmiyorum çünkü yani nasıl ödeyeceğimi orada. Keşke biri yardımcı olsaydı. Neyse. E tamam Okan Bey birkaç gün daha bekleyelim. Hani paranız gelince de, de yatırırsınız falan. İşte paramız geldi. Ya bu kadar sancılı bir süreç olamaz. Hakikaten ben sıkıldım. Zaten daha önce on dört ay bindiğim bir aracı tekrar alıyorum. Niye alıyorum? Altını çiziyorum. Sorunları bittiğini düşünerek alıyorum. Tesla şu aralarda yeni kasası da bir dokuz yüzlere çıktı. Ulan keşke dedik Tesla olsaymış, alsaymışım falan gibi böyle bir düşünce içine de girmedim değil. Ya çok böyle hevesli değilim ama TOGG'u beğeniyorum. TOGG T on X'i beğeniyorum. Yeni T on F'de yollardaymış. O da gelecekmiş. Sizler ne düşünüyorsunuz bu aşamada bilmiyorum ama ben Tesla'nın bu fiyatlarda yüzde onluk Ö T V dilimine girmesiyle gerçekten büyük bir rekabet ortamı oluşacağını düşünüyorum. TOGG T on X veya T on F Kesinlikle kredi kampanyaları devam edecek. İçiniz rahat olsun. Ben eminim devam edecek. Ama oranı üç buçuk olur. Zaten şu an üç elli dokuzmuş. Ama dört olur. Ama dört buçuk olur. Ama üçe düşürürler. Ama kampanya yapar. iki buçuk yaparlar. Bilmiyorum. Kesinlikle kredi kampanyaları devam edecek yani. Yoksa baş etmeleri mümkün değil. Bugün Tesla'ya kafa tutmak, işte ne bileyim diğer otomobillere, B Y D ona buna falan zor arkadaşlar. Bu işte bir level varsa yani Tesla yukarılarda. Şu anda yeni model Y'den bahsetmiyorum. Bu önceki model Y'den T on üç kesinlikle çok daha yakışıklı bir araba. Çok daha ergonomik bir stili var. Duruşu çok şık. Tabii zevkler, renkler tartışılmaz ama kimse itiraz edemez bu duruma. Ben çok beğeniyorum. Tesla'ya da bindim, çok sert geldi. Togg çok konforluydu falan filan yani. E bakalım. Ben daha almadım aracı. Soran arkadaşlar oluyor. İşte ne oldu ne bitti falan filan. Her şeyimiz hazır. Muhtemelen alacağım. Aldıktan sonra ne kadar binerim bilmiyorum. kırk sekiz ay binmek gibi bir niyetim yok. Belki kalır. Çünkü gözüme geliyor. Kredi ödemek de kırk sekiz ay altmış bir bin lira az para değil yani. altmış bir de altmış bir her ay arkadaşım yani. Bir de üçüncü <laughs> araba olacak neredeyse o. Tabii birini satacağım. O da gözüme geliyor. Bakalım ben aldıktan sonra yasalara uygunsa, hatta isteyen biri varsa belki üç beş zararına bile satabilirim. Tesla almak gibi bir niyetim var. Ama almaya da bilirim. Yani hepimiz böyleyiz dostum. Yani piyasada elli tane yüz tane çok güzel araba alternatifi doğdu artık. Cebine bir buçuk milyon parayı koyduğu zaman ciddi markalarda ciddi otomobiller var. Eskiden kaliteli araba çok azdı. Audi, Mercedes ve B M W falan. Şimdi her markanın kaliteli otomobili var. İşte bir Volkswagen'de, Skoda, Seat, Audi, işte bir taraftan gidiyorsun Renault'su güzel arkadaşım, Fransa'ya gidiyorsun Peugeot çok iyi, Opel çok iyi, Citroen çok iyi. İşte Japonya tarafına gidiyorsun Toyota'lar çok güzel, Mazda'lar, Nissan'lar çok güzel. Alman otomobillerini zaten konuşmaya geliyor. İşte bir Amerikan tarafına gidiyorsun, işte Ford'lar çok iyi, Chevrolet'ler vesaire. Ya o kadar güzel arabalar var ki böyle bir ortam içinde de hani açıkçası kararsız kalmamak mümkün değil. O yüzden benim hep kafamda yıllardır şey vardı. Tek otomobil gitmişimdir. Yani tek otomobilden kastettim. Yani hep Audi olmuştur o da. E işte artık marka biraz şey oldu. Ben de artık açılmaya başladım. Hatta T on X bunların ilki olmuştu. Şu an bir B M W'den sesleniyorum ama onu da oğlum çok beğeniyor B M W'yi. Hani önemli değil. Belli bir yaştan sonra çok eski şeyler kalmamaya başlıyor ama ha ben bugün eski style olsaydı, işte elektrikli otomobillere geçmeseydim muhtemelen Audi ile devam ederdik. Neyse dostlar, sizler ne durumdasınız? Biz birbirimizle bir tartışalım, paylaşalım, paslaşalım. Siz ne düşünüyorsunuz bu durumda? Mesela TOGG'un kredileri kampanyalarından faydalanıp bir TOGG mu almak istersiniz? Yoksa ya kardeşim boş ver TOGG'u, Tesla alalım falan. B Y D varken, Opel Grandland varken, Kia varken benim ne işim olur TOGG'la falan mı dersiniz? Bir yorumunuzu merak ederim. Görüşürüz. İyi hafta sonlarınız olsun.